Göreve geldiğimiz günden itibaren heyetimle üç tane ilkeye bağlı kaldık. Bir, Anzer köyümüzü korumak. İki, Anzer köyümüzü kollamak. Üç, Anzer köyümüzü en şekilde kullanmak, en güzel şekilde kullanmak. Anzer yetişen bin bir çiçeklerden ve endemik türlerden Anzer balımız Rize'nin çaydan sonraki en önemli marka değeridir. Bu önemli marka değere hep beraber sahip çıkmak zorundayız. Çoğu zaman dile getirdiğim gibi Anzer balının kalitesini ve üretimini oluşturan bitki ve endemik türlerimiz maalesef hala küçükbaş hayvan tehdidiyle karşı karşıyadır. Biz hayvancılığa karşı değiliz. Koyunculuk her yerde olur ama Anzer balı sadece Anzer'de olur. Köyüme gelen iki bin küçükbaş hayvan sekiz bin tırnaklı ayak yapar. Bu da zamansız ve aşırı otlatmadan dolayı meralarımızdaki flora ve endemik çiçeklerimize zarar veriyor. Her yıl alınıp uygulanmayan Rize İl Valilik Mera Komisyonu almış olduğu otlatma planı kararlarının da bu yılda uygulanmaması nedeniyle yine mücadele etmek zorunda kaldık. Otlatma planının resmi makamlarca uygulanmasını Anzer bal üreticilerimiz ve muhtarlığımız adını istiyoruz. Önemli altını çizmek istediğim bir başka konu da devrim niteliğinde olan yirmi beş sıfır iki bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli dört bin üç yüz kırk ikili Mera Kanunu'nun mera ve yaylak alanları amacına uygun kullanılmadığı için meralar hızlı bir şekilde talan ve tahrip edilmektedir. Muhtarlar ve ihtiyar heyetleri artık yeterli olamamaktadır. Biz her ne kadar Mera Kanunu'nun uygulanması tarafı olsak bile vatandaş kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Sonra o yapıyor, ben niye yapamıyorum diye ilgili merci yetince kanun herkes eşit olmalı diyerek savunmaya geçmektedirler. Meralar ve yaylaların koruma önlemleri alınmazsa yarın için çok geç olacaktır. Zaten artık kanayan yara haline gelen kaçak yapılaşmaya devlet eliyle düzenleme getirilmesi şart. Buradan sizlerin aracıyla sesleniyorum. Kararlı bir şekilde bu sorunlara el atılmazsa çocuklarımıza bırakacağımız bir doğa mirası kalmayacaktır. Üst irade kalıcı çözüm bulup bizleri rahatlatması gerekiyor. Köylümüzde karşı karşıya kalıyoruz. Devletimiz hayvancılığın olabileceği alanlara barınabilecekleri tek bir proje oluşturmalıdır. O insanlar da mağdur edilmemelidir. Yaylalar misafir ağırlamak için değildir. Köy içinde tapulu evlilik yeri olmayan insanların yer edinmek için kaçak evler yaptıkları, evlerin etrafını çitlerle ve duvarlarla ördükleri, hayvanların geçiş yollarını kapatıp meraları işgal edebilecek, edebilecekleri bir alan değildir.
Yok.
Hiç hiç hiç.
Kalitesi yok.
Biz bunu sülfür koyuyoruz.
Tamam, bunu bunu ne zaman sağlıyorsunuz şimdi?
Şimdi sağlayacağız. Siz
Tamam, oradan mı çekeceğiz?
Abi kamera elinde, video kamera bu.